Yapacak. Sen çıkacaksın ekranda, yok İmamoğlu bilmem ne, İmamoğlu şöyle, İmamoğlu böyle. Şu hale bakın ya.
Valla şimdi bunu demeden geçemeyeceğim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün Hakkari'deydi ve orada Mehmetçik'le bayramlaştı. Biz de sizlerle paylaştık. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya'yı gördünüz Esenyurt'ta, sel bölgesinde hem konuyla ilgilendi hem açıklamalar yaptı. Sayın İmamoğlu nerede sorusuna yine bir İstanbullu olarak soruyorum. Çünkü tweet attı sosyal medya hesabından. Dedi ki bayram günü ikindi vakti ailemle il dışındaydım. Sabaha karşı 3'ten itibaren de yağışı takip ettim. Ekipleri yönettim. 3000'den fazla emekçi ve yöneticilerimle koordine olduk. İl dışında koordine oluyor ama Sayın İmamoğlu. İstanbul sıra dışı bir yağışı az sorunla atlatmıştır. Tüm hemşehrilerimize huzurlu bayramlar dilerim. Bir de demiş ki Sayın İmamoğlu, İstanbul'a bir gecede ortalama Temmuz yağışının 5 katı yağış düştü. 3179 personelimiz olağanüstü yağışın yarattığı sorunlara müdahale etti. Şu an 360 personelimiz sadece Haramidere'de çalışmaya devam ediyor. 3 yıldır altyapı çalışması yaptığımız hiçbir noktada sorun yaşanmadı. Yaşanmıştır, yaşanmamıştır bilmiyoruz ama İstanbul dün bir sel felaketi yaşadı ve geleceği de belliydi. Yine aynı şeyi yaşıyoruz. Yani biz isterdik ki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İmamoğlu bir şekilde o çalışmalara katılsın, vatandaşı bilgilendirsin. Nedense biz bu meseleyi 3 senedir çok benzer durumlar yaşadığımız için konuşuyoruz. Ama Sayın İmamoğlu bu tür durumlarda şehir dışında olmak konusunda ısrarlı. Takdir İstanbulluların efendim.
Hadi bu Mehmet Akif Ersoy'u anlıyoruz. O yandaş olduğu için görevini yapıyor haliyle. Ne diyecek başka? Mehmet Akif Ersoy'dan başka ne bekliyorsunuz? Peki Fox TV'ye ne demeli?
Mesajda dikkat edin, sağanak yağış geliyor, evlerinizden çıkmayın vesaire gibi bir yazı yazılmıştı. Peki Ekrem İmamoğlu neredeydi o sırada? İstanbul'da mıydı? Hayır, kimse bilmiyor. Nerede olduğunu bilmiyor. Sayın İmamoğlu sahada değildi, orası kesin. Ama neredeydi? Sosyal medyadaydı. İstanbul'da krizi sosyal medyadan yönetmeye çalıştı. Şöyle bir tweet attı. <clears throat> Ortalama Temmuz yağışın 5 katı yağış düştü İstanbul'a. Tamam, tehlikeyi biliyorsunuz işte. Ne kadar fazla yağış düştüğünü biliyorsunuz. Ve hiçbir noktada sorun yaşanmadı. İşte İstanbul'da olmazsanız, sahada olmazsanız, sosyal medyada boy gösterirseniz İstanbul'da bir kriz yaşanırken sorun yaşanmadı diyebilirsiniz. Gerçeklerden uzak bir tweet atabilirsiniz kamuoyunu bilgilendirmek adına. Ve sonra şöyle bir tweet attı Sayın İmamoğlu. Sabaha karşı 03.30'dan itibaren yağışı takip ettim.
Teşekkür mü edelim yani? Ekipleri yönettim. 3000'den fazla emekçi yöneticilerimle koordine olduk. İstanbul sıra dışı bir yağışı az sorunla atlatmıştır. Tüm hemşerilerime huzurlu bayramlar dilerim. Valla Sayın İmamoğlu, siz huzurlusunuz belli ki. İstanbul'da değilsiniz, şu anda tatil yapıyorsunuz. Keyfiniz yerinde ama İstanbullu inanın huzurlu bir bayram geçirmiyor. Sizin görevinizin başında olmanız gerekiyor ama yoksunuz. Şunu merak ettik ha, kimsenin hakkını yemeyelim. İstihbarat şefimiz Fersun Yelken'e sordum. Acaba dedim Ekrem Bey nerede? Yani çünkü İstanbul'da olduğunu düşünüyordum ben de. İnanmadım ilk başta. Kendisi yardımcısına bir mesaj attı. Ekrem Bey şehir dışında mı, doğru mudur diye sordu. Yardımcısı da evet dedi. Yani ailesiyle beraber Ekrem Bey tatildeymiş. Eskiden yaptığı gibi. Eskiden de sel felaketi yaşanırken Bodrum'da tatildeydi. Depremzedeleri ziyaret ettikten sonra kayak tatiline gitmişti. Karla mücadele edilirken büyükelçilerle görüşmeye gitmişti. Bunları yapmamak lazım. İstanbul'un başında böyle durumlarda olmayacaksınız. Ne zaman olacaksınız? Onu da sormak lazım.
Bunların bir karın ağrısı var. Fox TV'ye Selçuk'un olduğu kanaldan bahsediyoruz. Hey, hey, çekin diyen adamın olduğu kanaldan bahsediyoruz.
Geç abi, öbür habere geç. Gözünü seveyim ya. Geç abi. Geç. Geç.
Diyorum ya, bunların bir karın ağrısı var. İnternet Haber'in yazarı Oda TV'nin deyişiyle AKP'li gazeteci Osman Diyadin Fox TV'nin planını açıklamış. Yani Eko Başkan'a kurulan tuzağı deşifre ediyor Osman Diyadin. Osman, şimdi sel olur, deprem olur, yangın olur. Eko Başkan kendisine çok yakışan tatile gidiyor. Şimdi sen de bir açıklama yapmışsın sosyal medya hesabından. Daha doğrusu kurulan bir tuzağa dikkat çekiyorsun. Diyorsun ki ya bu Fox TV durup dururken böyle Eko Başkan'a saldırdı ya. Yok işte Ekrem Başkan böyle olmuyor, şöyle olmuyor. Akıl veriyorlar bir de. Bak hadsizlere bak ya. Niye böyle yapıyorlar kardeşim? Yani bunun sebebi ne? Ekrem Başkan'ı bu Fox TV kimin yönlendirmesiyle hedef aldı sence? Sen açıklamışsın, bize bu konuda bir bilgi ver.
Şimdi Hadi abi olayın arkasında bence Kemal Bey'in olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fox TV'nin yönetim kurulu başkanı Engin Güner. Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Erdoğan Toprak'ın kayınpederi.
Bir dakika, şimdi Kılıçdaroğlu'nun danışmanı, pardon, Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı mı?
Hayır. Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Erdoğan Toprak'ın kayınpederi.
Evet.
Yani Fox TV'nin yönetim kurulu başkanı Engin Güner, Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Erdoğan Toprak'ın kayınpederi.
Evet. Ne var yani bunda Osman?
Bir dakika.
Niye fitne fesat yapıyorsunuz?
Toprak'ın, yani Erdoğan Bey'in eşi Ece Güner Toprak ise Fox TV'nin avukatı.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman hani Kılıçdaroğlu'nun danışmanından aslında çok daha öte bir isim Erdoğan Toprak. Siz de bilirsiniz. Yani böyle bir olayın Fox TV'de olması bence çok irdelenmesi gereken olay ve bunun arkasında, yani bu haberin arkasında bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğunu düşünüyorum ben. Neden? Bakın o olaydan sonra CHP Genel Başkanı ve Genel Başkan Yardımcıları tek bir tweet atmadılar. Ekrem İmamoğlu'na destek anlamında. Tek bir tweet atan İYİ Parti'nin sözcüsü Aytun Çıray'dı. Çok ilginç yani.
Evet.
Yani çok ilginç yani. Baktığınız zaman CHP Genel Başkanı ve Genel Merkezi'nden Ekrem İmamoğlu'na yönelik tek bir destek yok. Ama diğer taraftan İYİ Parti'nin Meral Akşener'in sözcüsü Aytun Çıray'ın destek mesajı var. Aksine öte tarafından bu destek mesajını da Sayın Mehmet Akif Ersoy'un attığı tweetinin üstüne yazıyor yani. Ona da tepki gösteriyor yani aslında yani. Yani Aytun Çıray hem Fox TV'ye hem Habertürk'e tepki gösteriyor. Çok ilginç. Ama CHP'den herhangi bir tepki yok. Şimdi baktığımız zaman Fox TV'nin yönetim kurulu başkanı Engin Güner, Kılıçdaroğlu'nun danışmanı Erdoğan Toprak'ın kayınpederi. Toprak'ın eşi de Ece Güner Toprak ise Fox TV'nin avukatı. Şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman ortaya çıkan manzara belli değil mi?
Ne var abi bunda? Yani bir kayınpeder olması, eşinin Fox'un avukatı olması. Osman sen bu Ankara'da kala kala sen de değiştin ya. Yani Eko Başkan'a böyle bir tuzağa niye kursunlar bu insanlar? Ne? Yani Kemal Kılıçdaroğlu her defasında Ekrem İmamoğlu'na sahip çıkıyor. Güzel insan diyor. İstanbul'umuzun Büyükşehir Belediye Başkanı diyor. Çok çalışıyor diyor. Hakkını teslim ediyor yani.
Hadi abi şimdi bak.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi diyorsun ki yani Kemal Kılıçdaroğlu tweet atmadı. Abicim bak şimdi siz kötü niyetli olduğunuz için burayı idrak edemiyorsunuz. AKP'li gazeteci olduğun için farklı düşünüyorsun. Adam şimdi Ekrem İmamoğlu'nu düşündüğü için bu tweetleri atmıyor. Niye? Adam tatilde.
Şimdi dönecek, buna destek olacak. Adam şimdi bak Ekrem Bey beni Kemal Kılıçdaroğlu beni ne güzel destekledi diye acaba beni aday mı gösterecek? Acaba fikrini mi değiştirdi? Bak bana toplumun nezdinde sahip çıktı, herkes bana karşıyken diye. Şimdi o tatilin havasını bozmak istemedi Kemal Bey. Yoksa Kemal Bey'in Ekrem İmamoğlu'na desteği devam ediyor. Sınırsız. Bizim Eko Başkan büyük başkan diyor. Çalışıyor, didiniyor. Şimdi ne yapsın yani, tatildeki havasını mı bozsun Allah aşkına?
Peki diğer taraftan İYİ Parti'nin sahiplenmesini nasıl karşılıyorsunuz?
Ya şimdi tabii Aytun Çıray'ı şöyle yorumluyorum ben. Fox TV'nin böyle Eko Başkan'a böyle bu şekilde hadsizlik yapması neticesinde içine sindirememiş. Yani Meral Akşener'in danışmanı, biliyorsunuz Meral Akşener çıktı Ekrem İmamoğlu için İstanbul'un Fatihi dedi.
1453 Fatih Sultan Mehmet. Aynı senin gibi. Dedi ki ya İstanbul beni alır ya ben İstanbul'u alırım.
Şimdi bir Fatih var orta yerde. Şimdi Aytun Çıray da şeyin danışmanı, Meral Akşener'in danışmanı olduğuna göre o Fatih'e sahip çıkmayacak da kime sahip çıkacak Osman?
Vallahi <laughs> hadi abi. Kime sahip çıkacak?
<laughs>
<laughs> Şimdi gerçekten CHP'de
Ne oldu? Dilin tutuldu. Konuşamıyorsun Osman. AKP'nin gazetecisi seni.
vallahi o da üzüntü verici bir olay. Yani kendileri CHP'yi destekledikleri zaman CHP'nin gazetecisi olmuyor. Biz Cumhur İttifakı'na yani politikalarına destek verdiğimiz için de AKP'nin gazetecisi oluyoruz yani. Ne yazık ki böyle. Bizim de kaderimiz bu. Yani sizin Hadi abi senin de yaşadığın sıkıntılar bildiğim için <laughs> artık normal görüyorum yani.
<laughs> Evet. Osman, tabii işin şakası bir tarafa. Yani Ankara'da birazdan Barış Yarkadaş'ın yazısına da geleceğim. Çok çok önemli şeyler yazmış. Bunların bugüne kadar destek aldığı bir takım isimler de büyük bir fırtına kopardılar. Yani hakikaten geçmişte Ekrem İmamoğlu'nun Nagihan Alçı'yı Karadeniz gezisine götürmesi, sonrasında aldığı tepkiler, sonrasında akıllı olun parmak sallaması.
Bu tarz girişimleri yapanları akıllı olmaya davet ediyorum. Akıllı olmaya davet ediyorum. Başka hiçbir davetim yok.
Şimdi bu sıkıntı bitmeden yeni bir tatil krizi ve yine Ekrem İmamoğlu'na hani iktidara yakın olan medya veya kişiler tarafından o tatil gündeme getirildi ama baktığımızda geçmişte Ekrem İmamoğlu'na destek veren, oy veren kendi mahallesindeki isimler de isyan ediyor. Olmaz diyor bu kadar.
Buna ne diyorsun?
Vallahi ben bu son yaşanan olay sonrası ortaya çıkan manzaranın planlı programlı olduğunu düşünüyorum. CHP'de gerçekten bir kılıçlar çekilmiş durumda. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun artık adaylığı net bir şekilde kafasına koyduğunu, Ekrem İmamoğlu'nun üzerinde çizdiğini görüyoruz. Burada Ekrem İmamoğlu'nun sığındığı tek liman Sayın Meral Akşener. O nasıl bir yol izleyecek onu merakla bekliyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin bence bakın bugün bir tweet attım Hadi abi. Yine bir paylaşım yaptım. Yani genel merkezi, yani Sayın Kılıçdaroğlu ve genel merkezin Ekrem İmamoğlu'na destek verilmemesi yönünde bir telkini olduğunu yönünde iddia, yani bu bir iddia ama böyle bir şeyle karşı karşıya kalındığını görüyoruz. Az önce söyledim ben. Yani CHP yönetimi ve genel başkanı ve yönetime yakın isimlerin hiçbiri, dikkat ettim. Özellikle baktım, taradım. Sayın Ekrem İmamoğlu'na tek bir destek mesajları yok. Yani böyle bir olayda Sayın İmamoğlu'nun üzerine gidildiği dönemde CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanı ayrıca İstanbul'u yönetimi başkanı olarak kendi partisinden destek görememesi, yani tek bir destek görememesi çok manidardır yani. Bu konuda CHP Genel Merkezi'nin ve Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu'nun üzerini çizdiğini düşünüyorum ben.
Yani bak Osman da yine Ekrem İmamoğlu'nun hakkını teslim ediyor. Diyor ki İstanbul'u yöneten. İşte bu kendi mahallesindeki insanlar İstanbul'u yönetmiyor diyorlar. Yani Barış arkadaşın yazısını tekrar söylüyorum. Birazdan gündeme getireceğim. O da diyor ki bir Cumhurbaşkanlığı sevdası. İşte Can Ataklı yine yapmış olduğu bir videoda Cumhurbaşkanlığı sevdasından ötürü İstanbul'u yönetemediğini söylüyor. İşte AKP'li gazeteci dediğimiz Osman Diyadin Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u yönettiğini söylüyor ve hakkını teslim ediyor. Bravo Osman vallahi.
Hadi abi, bugün bak Hadi abi, çok ismini söylemek istemiyorum. Yani kendisine saygısızlık yapmak istemem. Ekrem İmamoğlu'na destekleyen biri. Yani CHP'de önemli bir isim. Bana aynen şunu söyledi. Dedi ya Osman dedi, ben olsam dedi Ekrem Bey'in yerine aday olmam dedi. Ya zaten dedi yani gelecek olan Cumhurbaşkanı bir yıllık bir proje. Yani geçici bir Cumhurbaşkanı. Ekrem İmamoğlu genç bir isim. Buraya gelip de aday olup da doğrusu aday olup da ne kazanacak? Çok şey kaybedecek dedi. Ama niye dedi böyle inatkar bir tutumu var onu anlamış değilim dedi. Yani bu söylediğim isim Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen bir isim yani. Yani bu inadı
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun artık Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda yapılan anketlere de baktığımızda, daha doğrusu fatura karşılığı yapılan anketlerde bile Ekrem İmamoğlu neredeyse 4. 5. sırada çıkıyor. Yani sana katılıyorum. CHP'de bir kesim var. Ekrem İmamoğlu'nun üzerini kesinlikle kalın bir çizgiyle çizdi. Ekrem İmamoğlu da Senin söylediğin şey işte şunu söylüyorsun sen. Güçlü bir cumhurbaşkanı olmak istiyorsa, yani orada böyle sembolik bir cumhurbaşkanı noktasında Ekrem İmamoğlu bu sembolik cumhurbaşkanı olmaz diyorsun.
Aynen.
Olmayacağı için de bu arkadaş, destekleyen arkadaş da diyor ki ya bak sembolik cumhurbaşkanı olmayacaksın. Sen bunu içine sindiremeyeceksin. Niye bu kadar yanlışın içerisine düşüyorsun? Niye adaysın? Adaylık ısrarını sürdürüyorsun diyorsun. Diyor.
Hadi abi, geçen yaklaşık 1-1,5 ay önce Ekrem Bey'in böyle bir mesajı vardı hatırlarsanız. Yani seçilecek Cumhurbaşkanı'nın güçlü Cumhurbaşkanı olması gerektiğini ağzından zaten kaçırdı. Ve bunu yakın çevresinde bunu söylüyor.
Evet.
Ya bu yakın çevresi dediğimiz zaman CHP'li isimler. Ya bunlar genel merkeze bunu taşıyorlar. Diğer taraftan Meral Akşener'in de bu tavrı belli, biliyorsunuz, parlamenter sistemi istiyor. Ama ben Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olur eğer seçilirse bu sisteme, yani şu anki mevcut sisteme sahip çıkacağını düşünüyorum. Yani ondan yürüyeceğini düşünüyorum ben. Yani bunu artık CHP'liler de, yani Kemal Kılıçdaroğlu da bu altılı masada da yavaş yavaş hissedilmeye başlandı. Yani bence çok kısa zamanda altılı masanın adayı ortaya çıkacaktır. Bu isim de büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu olacaktır yani Hadi abi.
Evet.
Ama burada bir şey var Hadi abi. Şöyle bir şey var. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu jesti, yani adaylık konusundaki jestini Meral Akşener'den beklediğini, yakın çevresine söylediğini de biliyorum. Yani şöyle, ben size milletvekili transfer ettirdim, işte grup kurdurdum şu, bu bir jesti size açıklayın diye. Yani kendisinden ilgili tasarrufu böyle bir beklentisi olduğunu da biliyorum yani.
Meral Akşener, buna rağmen Meral Akşener'in gönlünde yatan arslanın Ekrem İmamoğlu olduğunu yine de iddia ediyor musun?
Şöyle ben diyorum Hadi abi, olay çok anormal bir tablo. Şöyle, Ekrem İmamoğlu'nun Selahattin Demirtaş'la çok yakın bir temas olduğunu biliyorum.
Evet.
Özellikle de eşler arasındaki, yani aile bu işlerde giriyor. Artık aileler de bu işlerin içinde. Eşler arasında bu konuda dayanışma olduğunu da az çok biliyoruz ve Selahattin Demirtaş'ın da cezaevinden yaptığı açıklamalarda da Ekrem İmamoğlu'na destekler mahiyetteki sözlerini de biliyoruz. Başak Demirtaş'tan Ekrem İmamoğlu'nun eşinin sık sık bir araya geldiğini de biliyoruz. Yani böyle garip ilişkiler var yani. Hadi abi bir de şu var. CHP'de şöyle bir kanı da var. Bu bir çok seslendirilmiyor ama Ekrem İmamoğlu hakkında açılan davalar var biliyorsunuz ve yürütülen soruşturmalar var.
Evet.
Yani bunların Ekrem İmamoğlu'nun aday beklentisi ortaya çıktıktan sonra da CHP tarafından da, yani CHP Genel Başkanı ve yönetimi tarafından da yani bak böyle bir davalar da var. Zaten aday olamaz şeklinde bir algı operasyonu da var. Yani bunları hep üst üste koyduğumuz zaman Ekrem İmamoğlu'nun artık bu saatten sonra aday olma şansının çok zayıf olduğunu, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bile Ekrem İmamoğlu'nun adaylık beklentisine karşı işte bak senin davaların var veya haber göndererek senin davaların var, yarına aday olduğun zaman bunlar önüne konur, bir anda adaylığın avuta çıkabilirsin şeklinde de mesajlar gönderebileceğini veya gönderdiğini de düşünüyorum ben.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani bu davalardan Ekrem İmamoğlu'nun ceza alması demek Ekrem İmamoğlu'nun güçlenerek bu kadar senin söylediğin gibi işte CHP orada tuzak kuruyor, Fox TV'yi harekete geçiriyor vesaire. Bunlara rağmen bu davada eğer Ekrem İmamoğlu kaybederse, yani mahkum edilirse Ekrem İmamoğlu'nun puanına puan katar diye düşünüyorum ben.
Peki Adem, ama şöyle bir şey var. Bakın 2023 seçimlerinin olmazsa olmaz oldu. Yani 2023 seçimlerini kaybettiğiniz zaman, yani Cumhur İttifakı olarak kaybettiğiniz zaman her şeyi kaybediyorsunuz. Artık 2024'ün de çok fazla önemi kalmayacak.
Evet.
O açıdan yani Ekrem İmamoğlu ceza almış, almamış, şey olmuş önemli değil.
Evet.
Önemli olan 2023'ü geçmek. Hangi taraf olursa olsun. Yani geçmek. Bu konuda yani Cumhur İttifakı kazandıktan sonra Ekrem İmamoğlu mağdur olmuş, olmamış, bunların bir esprisi ortada kalmaz daha bu manzaradan sonra. Çünkü muhalefet olmayacak. Yani Cumhur İttifakı seçimi kazandığı zaman ne ortada Meral Akşener kalır, ne Kemal Kılıçdaroğlu kalır, ne Temel Karamollaoğlu kalır, ne Ali Babacan, ne Ahmet Davutoğlu kalır. Yani yepyeni bir muhalefet gerçeğiyle karşı karşıya kalır Türkiye. Yani Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanı seçimi kazandığı an muhalefeti de dizayn etmiş olacaktır yani.
Peki Tayyip Erdoğan'ın 2023'ü kazanması çantada keklik mi?
Vallahi burada şimdi aday, karşısındaki adayın ismi çok önemli. Yani seçimin hangi boyutta kafa kafaya mı gider veya nasıl kazanır? Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa bence Tayyip Bey'in Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanması hiç de sürpriz olmaz ve bence kazanırdı ama Türkiye Büyük Millet Meclisi yapısında yani şeyinde ne olur? Bu soru işareti, bu zaten çok konuşuluyor. Yani İYİ Parti'nin çıkışı olduğu söyleniyor. Fakat burada ben şunu görüyorum. MHP'ye yönelik Hadi abi, MHP'ye yönelik bir operasyon olduğunu düşünüyorum ben. Anketlerde siz az önce söylediniz anketlerin nasıl yapıldığını. Anketlerle çalışmayan tek bir parti, o da Milliyetçi Hareket Partisi. Yani o konuda katı tutumu var Sayın Devlet Bahçeli'nin.
Evet.
Sürekli sürekli oy oranını aşağı çekiliyor. Sürekli yani hep düşük gösteriyor ama seçimlere baktığınız zaman da final anında da veya sandıktan da çok farklı sonuçlar çıkıyor. Yani MHP'ye yönelik bir baskı var. Yani MHP tabanına göre işte İYİ Parti'ye yönlendirme gibi gözüküyor. Ama ben MHP'nin de AK Parti'nin kaybedeceği oylar var. Kuşkusuz öyle gözüküyor. Ama bu oyların da MHP'ye gideceğini düşünüyorum. Büyük bir oranda yani.
Yani AK Parti kaybetse de MHP kazanacak diyorsun.
Tabii o zaman Cumhur İttifakı kazanacak o zaman. Yani AK Parti'nin oy oranındaki düşüş olursa şayet bu düşüşteki oyların kayıp olmayacağını düşünüyorum ben MHP'ye gittiği zaman. Çünkü ortada bir Cumhur İttifakı var yani. Böyle bir tabloda var. Bunu göremiyor, yani görmek istemiyorlar ve bu yönden de algı operasyonuyla oyları yani MHP'ye değil de veya MHP'deki oyları da İYİ Parti'ye yönlendirmek gayeli anketler olduğunu düşünüyorum ben.
Anladım. Peki Osman Diyadin, çok teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim Hadi abi. İlk kez böyle senden böyle karşı karşıya olmak benim için çok büyük mutluluk oldu.
Eyvallah.
Yani sen bizim ustamızsın.
Eyvallah. Eyvallah.
Allah yolunu açık etsin.
Estağfurullah.
Çok şeyler çektin ve İnternet Haber gerçekten Türkiye'nin en büyük markası. Kim ne derse desin. İnternet habersiz olmaz. Bunu bu gerçeği görelim. Ama herkesin internet habere de sahip çıkması gerekiyor. Özellikle de bakın ben şunu söylüyorum. Karşı cenah diyelim yani bir blok var. O blokta kim kötü iş yapıyorsa sahipleniyor. Sahipleniliyor. Ama internet haberin düzgün, doğru politikalar ortaya koyması, objektif olması, doğrudan yana olması, iktidarı doğrularını söylemesi, bunlara rağmen iktidar partisi veya Cumhur İttifakı tarafındaki bloğunda internet haberi hala böyle şey uzak durmasını da anlamış değilim. İnternet haber onlara herkese lazım. Bunu bilsinler yani.
Evet. Vallahi Osman duygularıma tercüman oldu. <laughs> Yani şimdi ne diyeyim ben? Ama vallahi biz bildiğimiz yoldan ilerlemeye devam edeceğiz. Ama
İnşallah abi. Ben de yani sizin yanınızda olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum abi.
eyvallah. Eyvallah kardeşim. Hadi görüşmek üzere.
Sağ ol Hadi abicim.
Eyvallah. Şimdi sağ olsun Osman Diyadin bizim yaşadığımız bir takım sıkıntıları, bize uygulanan ambargoya dikkat çekmek istedi. Bizi cezalandırmışlar yani. Bizi parayla terbiye etmek isteyen iktidar kanadında bir kesim var. Osman Diyadin de onlara bir mesaj vermiş oluyor. Neyse biz şimdi bizim konumuza dönelim. Ekrem İmamoğlu'na kurulan tuzaklara. Şimdi Osman Diyadin ne diyor? Fox TV'de işte kayınpeder, avukat, Erdoğan Toprak böyle bir şey var diyor. Orada bir kurgu var, bir tuzak var. Bu tuzaktan da Kemal Kılıçdaroğlu'nun haberinin olduğunu söylüyor Osman Diyadin. Osman Diyadin'i haklı çıkaran bir yazı vardı bugün Korkusuz gazetesinde. Yani fitnenin başını Barış Yarkadaş çekiyor. <laughs>